Merhaba.
Merhabalar.
Bugün gebelikte çok merak edilen bir konudan bahsedeceğiz. Gebelikle birlikte fiziksel, zihinsel, ruhsal, bedensel, hatta duygusal durum değişikliklerini çok fazla yaşıyoruz.
Kesinlikle.
O yüzden gebe kaldığımızda hem kendimiz için ya da filmlerde izlediğimizde bir mide bulantısı ya da aşerme çok ünlüdür.
Kesinlikle. Çok.
O yüzden Nurgül Hocam bugün bize gebelikte görülen mide bulantısı için önerileriniz neler olacaktır?
Kesinlikle gebeliğin ilk belirtisi de diyebiliriz hatta bulantıyı. Gebeliğin devam ettiğini görüyoruz biz aslında sağlıkçılar olarak.
Aa, güzel.
Gebelik testi gibi diyebiliriz. Ama asıl vücudunuzun bulantıya tepki verdiği yiyecekler bizim için önemli. Aslında istenmeyen yiyeceklerdir bunlar. Bulantıya neden olan yiyecekleri bizce tüketmeyin diyoruz.
Aynen. Mesela tavuk, balık, yumurta, çabuk bozulan gıdalar.
Ve size zarar verecek gıdalar.
Evet.
Vücudunuz bunu istemiyorsa o dönemde ilk 3 ayda tüketmeseniz bir şey olmaz diyebiliriz. Ama bunun dışında neler yapabilirsiniz? Bulantınız başlamadan önce sabah yataktan kalkmadan kuru kraker tarzı tuzlu şeyler birkaç tane atıştırabilirsiniz. Ilık yiyecekler tüketmek bulantıyı arttırabilir. Bu sebeple ara yiyecekler tüketmeyin, ılık yiyecekler. Yiyeceklerinizle birlikte bol su almak bulantıyı arttırır. Kuru beslenip suyu aralarda tüketebilirsiniz.
Evet.
Odayı havalandırmak, kötü kokular. Mesela <laughs>
Babalar, baba adayları size görev düşüyor burada.
Kesinlikle. Sadece yiyecekler bulantıya sebep olmaz. Mesela parfümler, oda kokuları, diş macunları, zemin temizleyicileri. Bunlarda da zararlı şeyler vardır ve vücudunuz buna hassasiyet gösterebilir. O yüzden havalandırma, temiz havada kalmak çok çok önemli. Dikkat ederseniz ilk 3 ayda geçecektir ama bazen geçmeyebilir. Değil mi Ayşe Hocam?
Evet. Evet.
Çok kusuyor.
Kusuyor, kilo kaybı var.
Kesinlikle.
Evet.
Kilo kaybı size zarar verebiliyor. Bebeğiniz için çok endişelenecek bir şey olmayabilir ilk 3 ayda. Bu durumda da bazen hastaneye yatarak tedavi gerekebilir.
Evet.
Ama endişe etmeyin, takiptesiniz. Her şeyin çözümü var.
Evet.
Sadece kontrollerinizi ihmal etmeyin.
Aynen, çok güzel. Ya da gece yarısı baba adayları kalkıp gidip bir eriği de bulmak zorunda kalabilir.
Aşerme. Tadını çıkarın, eşiniz de bu konuda anlayışlı olsun. İstediğiniz şeyi getirip yemenizi sağlayabilir. Sadece yememe değil, bazen canınız da isteyebilir. Bundan da mahrum kalmayın diyoruz.
Ama bunlar da gebeliğe zararlı şeylerse tüketilmesini de istemiyoruz.
Kesinlikle, aynen.
Evet, aynen. Şimdi sindirim sisteminden devam ediyoruz.
Gidelim.
Bulantı, kusma, gebelik ilerledi. İlerleyen aylarda da mide yanmasından yatamaz olduk. Bununla ilgili önerileriniz nelerdir?
Kesinlikle. Gebelik ilerledi dedi Ayşe Hoca. Gerçekten çok doğru. Karnınız yükseldikçe mide de yukarıya doğru itilir.
Evet.
Neredeyse ağzımıza gelir. <laughs> O yüzden bunun sebebi midenin boyutu küçük bir alana sığdığı için daha az öğünlerinizi küçük küçük ama sık sık tüketiyor olmanız önemli.
Çok iyi çiğnemeniz sindirimi rahatlatacaktır. Bir de yanmaya da bazı yiyecekler sebep olabilir. Mesela mayalı yiyecekler, gazlı içecekler, asitli, baharatlı, bunları azaltabilirsiniz.
Evet. Baharat.
Yanmanızın da rahatladığını göreceksiniz. Bol su içmek ama yemek aralarında içmek sindirimi yine hızlandırabilir. Bunlar çok çok önemli. Yüksek yastıkla yatmak bizim o egzersizlerde önerdiğimiz mideyi de yükseltecektir.
Bu önemli.
Sol yan yatmak mideyi basmayacak, rahatlatacaktır. Sindirimi de kolaylaştıracaktır. Yine en son dediğimiz sorun giderilemiyorsa farklı bir mide probleminiz olabilir. Destek gerekebilir. Hekiminize danışmanız da önemli. Kesin çözüm doğum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Merak etmeyin, doğurduğunuzda geçecektir.
Evet.
Gebeliğin şikayetlerinden biri öngörülebilir.
Evet. Şimdi hep izlediğimiz filmlerde görürüz böyle işte ne olur kadın bir baygınlık geçirir sonra kontrole gider ve gebe olduğu anlaşılır. O yüzden ben de bunu hani gebelikte aslında öneri olarak yorgunluk aslında kansızlıkla ilgili neler önerebilirsiniz?
Kesinlikle. Kesinlikle hani düşme, bayılma gibi durumlar ya da yorulma, yürüyememe, nefes darlığı gibi sorunlar yaşayabiliyoruz gebelikte.
Evet.
Hekim tarafından zaten takviye ilaçlar 3 aydan sonra önerilecektir. Sadece bunları dikkatli ve düzenli kullanmak, besinlerimizde demir içeren gıdalara yer vermek kansızlığımızı giderecektir. Öncesinde bir ölçüm yapılıp demir takviyesi verilmişse nelere dikkat edelim? Değil mi?
Evet.
Takviyemizi özellikle kalsiyum içeren yiyeceklerle almıyoruz. Demir ilacını aç karnına alıyoruz ama bir de C vitamininden zengin gıdalarla alırsak plus oranında, yani yüksek oranda emilim gerçekleşecektir.
Evet. Emilim. O zaman kırmızı etimizi yerken yanında salata, bol limon sıkılmış şekliyle tükettiğimiz zaman emilim gerçekten çok daha iyi <laughs> olacaktır.
Yoğurtla, cacıkla yemiyoruz.
Aa, evet, bu konuda haklısın.
Kesinlikle. Aynen.
Şimdi Nurgül'cüm, gebelikle birlikte dolaşım yavaşladığı için hiç yokken bile hemoroid ya da varis gibi şikayetler de görülebiliyor.
Görülebiliyor. Aynen.
Bununla ilgili önerilerin nelerdir?
Dolaşım biraz arttığı için özellikle yaz aylarındaysa da gerçekten varis ve hemoroid gibi damarsal problemler görülebilir. Öncelikle takibi ve kontrolü önemli. Sonrasında neler? Yine yaşamımızı düzenlemek, işte bol su içmek, lifli sebzeler, gıdalar tüketmek, kuru yemişler, lifli, kurutulmuş kuru meyveler tüketmek bağırsak hareketlerini rahatlatacak. O da hemoroidinize iyi gelecektir. Varisler için, ayaktaki varisler için ayakkabı seçimi önemli. Topuklu, çok yüksek topuklu değil, çok alçak topuklu da önermiyoruz. Bacaklarınızı dinlendirmek gün içinde ya da sürekli oturur pozisyonda olmak da varisler için istemediğimiz bir problem.
Evet.
Hani yürüyüşler yapmak ama kabul edilebilir düzeyde 20'şer dakikalık periyotlarla belki, bunlar önemli.
Evet.
Dinlenirken de ayaklarımızın altında masa başı çalışıyor bile olsak düz pozisyonda uzatabileceğimiz bir Tabure kullanabilirsiniz ya da bir sehpa kullanabilirsiniz, ayak varisleri için. Yine vulva ile ilgili varisler sık soruluyor.
Evet.
Doğumuma engel olur mu? Normal doğum yapamaz mıyım?
Evet.
Bunun jinekoloğunuzun kontrolünde olması gerekiyor. İlla yapamaz diye bir durum yok. Derecesi ve yeri önemli. Ama yapılamadığı durumlar da olabilir. Mutlaka kontrol ettirtin böyle bir belirtiniz varsa.
Evet. Nurgül'cüm, özellikle yolculuk yaparken gebeler hani bu varislerden dolayı rahat kıyafetler giymelerini istiyoruz. Molalarda muhakkak yürüyüş yapılması ya da bazen gebeler Amerika'da doğum yapacak oluyor ve 12 saat uçak yolculuğu yapıyorlar.
2 saat arayla en azından.
O yüzden de varis çorabı demin de söylediğin gibi giymek gerekiyor ama saat başı tur atmak ve bol sıvı tüketmek de önerilerden bir tanesi.
Evet. Kesinlikle.
Evet. Şimdi gebelikle birlikte duygusal durum değişikliğini çok fazla görüyoruz. Burada görev yine baba adaylarına düşüyor. O yüzden aynı şekilde hüzünlenme, bir film izlerken ağlama ya da duygusal durum değişikliğine her türlü dalgalanma şeklinde yaşanabiliyor.
Ağlama. Yaşayabilir.
O yüzden bununla ilgili önerileriniz nelerdir?
Duygu durum değişikliğinin anlayışlı olması, yani insanların çevresindekilerin anlayışlı olmasıyla ancak çözebilirsiniz ama size de bağlı birazcık. Ne hissettiğinizi ya da çok sevinmek istiyorum ama ağlamak geliyor. Çok normal. Bunları sağlayan şeyler hormonlarınız.
Evet.
İzin verin vücudunuza ve düzenli uyumak, spor yapmak, bir hobi edinmek önemli. Gebeliğinizi strese sokmamanız gerekiyor. Gebeliğiniz boyunca siz ne hissediyorsanız aslında bebeğiniz de onu hissedecektir. Etrafınızdakilere burada çok iş düşüyor. Ayşe Hoca'nın dediği gibi özellikle en yakınınızda eşiniz, kız kardeşiniz, anneniz, onlarla paylaşımda olmak, ifade etmeniz duygularınızı, desteklenmeniz, belki iş stresini, bunlar çok çok önemli.
Evet. Desteklenmek.
Ama canınız ne istiyorsa onu yapmak, ılık bir banyo, rahat bir yürüyüş, hafif bir spor, bir uğraşı edinirseniz duygu durum değişikliği de geçecektir.
Evet.
Gebeliğiniz ilerledikçe o da düzene girecektir. Çok normal.
Evet. Evet. Şimdi gebelikle birlikte ilk aylarda çok fazla uyumayı görüyoruz.
Kesinlikle.
Ama son aylara doğru geldiğinde uykusuz geceler, hele de yaz aylarında.
Yaz ayları.
O yüzden uykusuzla ilgili önerileriniz nelerdir?
Uykusuzlukta aslında neden uyuyamıyorsunuz kısmı var. Bu duygu durum değişikliği ise biraz önce saydıklarımız. Mide problemi ise midenizi rahatlatmanız. Ama sıradan bir geçelim. Mesela yatmadan önce ne olsun istersiniz? Ilık bir duş, bütün kaslarınızı gevşetir.
Kitap okumak istiyorum.
Kitap okumak, güzel bir müzikle, aynen.
Güzel müzik, koku, aromaterapi.
Güzel bir masaj, eşinizin sırtınıza yapacağı değil mi? Bir endorfin masajı videolarımızda da var.
Evet. Nefes egzersizleri, doğuma hazırlık.
Nefes egzersizi kesinlikle. Yani size ne iyi gelecek gözünüzü kapattığınızda düşünürseniz yavaş yavaş onu yaparak uykuya geçiş sağlayabilirsiniz. Ya mesela ortamla ilgili şeyler.
Güzel bir havalandırılmış oda, çok gözünüzü yormayan renkler, mat renkler. Belki hafif ışığın kırılması ya da gündüz uyumak istiyorsanız karanlık, tam karanlık.
Olmaması.
Bir dijital bir cep telefonunun sinyali ya da ışığı bile uykunuzu engelleyebilir.
Aynen. Bu çok önemli Nurgül. Bence çok bölüyor.
Kesinlikle.
Yani bir mesaj geldi, bir şey oldu.
Kesinlikle.
Aa bir bakayım falan derken aynen ses bu konuda gerçekten çok önemli.
Dıt, bip. Ya da internetin vericisinin ışığı yanıp yanıp sönüyor. Bu sizi bilmeden bilinçaltı olarak da uykusuzluğunuza neden olabilir. Ama dediğim gibi vücudunuzda neyi rahatlatacaksa sizi uykuya geçişte biz hep şeyi öneriyoruz. Mesela her akşam duş sonrası dinlediğiniz müzik aynı olursa uykuya geçerken çok güzel müzikler var, rahatlatıcı, gevşetici.
Aa, masajı unuttuk bu arada.
Masaj söyledik.
Değil mi eşler? Yine görev düştü size.
Aynen.
Masaj yapıyorsunuz, endorfin masajı.
Kesinlikle. Eşinizin bir masajıyla uykuya geçerseniz bebeğin de uyku eğitiminde bu müziği kullanabiliyorsunuz daha sonrasında.
Aynen, çok güzel.
Söylediğim gibi uykusuzluk da geçecek, doğumunuz olacak, her şey çok güzel olacak. Sonrasında da bol bol uyuyacaksınız.
Aynen. Şimdi gebelikte aslında çok fazla gördüğümüz bir belirti de krampları çok fazla görüyoruz. Elektrolit eksikliği, rahim ve bebeğin büyümesinden dolayı çok daha belirginleşiyor. O yüzden kramplarla ilgili egzersizlerde zaten çok güzel gösteriyordun Nurgül ama kramplarla ilgili önerilerin nelerdir?
Kesinlikle.
Özellikle bacak krampları.
Bacak krampları ile ilgili girdiği anda yapılacak belli bir hareketimiz var. Onu YouTube'da da gösterdik. Mutlaka onun çözülebilmesi için ya eşinizin yardımıyla ya da kendiniz. Hatta kramp olmadan önce de gün içinde ayaklarınızı flex ve point dediğimiz açma kapama şeklinde yaparsanız krampı çözebiliriz. Ama her gün kalsiyum içeren yiyeceklere, besinlere yer vermeniz. Mesela süt içemiyorsunuzdur ama yoğurt yersiniz.
Kefir.
Yoğurt yiyemiyorsunuz, kefir, peynir gibi. Kalsiyum takviyesi bazen gerekebilir.
Evet.
Mineral eksikliği varsa bunlar önemli. Duşu söyledik ya, mesela yatarken duş almak kasları da rahatlatır, yumuşatır. Özellikle kramp giren kaslarınıza sıcak suyu tutmak 37 derece sıcaklıkta krampları da azaltacaktır. Bacaklarınızı çok yormamak, çok yoğun bir işteyseniz gün içinde de dinlendirip bu hareketi yapmak krampları önleyecektir. Mineral eksikliği sadece kalsiyum olmayabilir. Eğer bir tansiyon probleminiz yoksa gazı kaçırılmış maden suları, doğal maden suları öneriyoruz.
2 tane bile önerebiliyoruz.
Aynen günde o hem minerallerinizi yerine koyacaktır hem de belki krampları önleyecektir. Bunlar önemli. Yatış pozisyonları, ayakların yastıklarla desteklenmesi gece gerekli. Vücudunuz söyleyecektir size. Kramp varsa nedeni önemli.
Ve gereken önerileri de sizden aldık zaten. O yüzden Nurgül'cüm çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzeldi. Başka bir yayında buluşmak üzere diyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi günler.